SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Ve maç başlıyor.
Sayın seyirciler, Balıkesirspor cumartesi akşamı Bursaspor'la bir hazırlık maçı oynadı.
Bataja köşe vuruşunu kullanacak. Sivelli yükseldi, top ağlara gidiyor. Sivelli.
Üçüncü hazırlık maçını oynayan Balkes, Süper Lig takımı Bursaspor karşısında başa baş bir mücadele sergiledi.
Belushi topu kazandı. Murat kaleyi karşıdan gördü. Murat şut açısı, vuruşu. Top ağlara gidiyor Murat Yıldırım.
Karşılaşmayı 3-2 kaybeden Balıkesirspor'un oynadığı futbol gerek Balıkesir camiasında gerekse rakip takım teknik direktörü tarafından beğenildi.
2-0 oldu.
Şimdi ekranlarınıza Bursaspor Balıkesirspor maçının özeti gelecek.
Tuncay'ın orada takipçiliği, Belushi'nin topu kazanması, Murat'ın şık vuruşu golü getirdi. Sivelli'den bir pas hatası. Karikari ceza sahası içerisinde gol noktasına doğru koşu yapan isim Muhammed'ti. Bir vuruş, top ağlara gidiyor. İlhan Depe Karikari'nin pasında net bir vuruş yaptı ve farkı 1'e indirdi. Ve ilk yarı sona eriyor. Bursaspor'umuz ilk yarıda 2-1'lik üstünlük kuruyor ve ikinci yarı başlıyor. Muhammed köşe vuruşunu kullanıyor. İlhan'ın vuruşu, son dokunan Karikari. Eşitlik geliyor mücadeleye. Ferhat koşuyu yaptı. Vuruşu, boşta kalan top Bataja. 3-2. Ferhat'ın orada koşusu, pas arası yaptı. Top Bataja'nın önünde kaldı ve Bursaspor'umuz 3-2 öne geçti. Ve Arda kardeşler karşılaşmanın son düdüğünü çalıyor. Bursaspor'umuz Balıkesirspor'u 3-2 ile geçmeyi başarıyor.
Bursaspor Teknik Direktörü Hikmet Karaman ise maçın ardından değerlendirmede bulundu.
Avrupa Kupası 90 dakikalık, ilk 90 dakikaya çıkacağız. O 90 dakikanın başı, ortası, son bölümleri, yani maçın 0-0 giden bölümleri, gol attığım bölümler veya oyunu tutma bölümleri, orta sahada kalabalık, hücumda oyuncuyla, yani birkaç varyasyon denedik. İyi de bir antrenman maçı oldu. Balıkesirspor'da taş gibi bir takım. İsmail Hoca'yı tebrik etmek lazım. Yeni gelen oyuncularımızın uyumu, yanındakilerle uyumu açısından böyle ciddi bir rakiple oynamak Avrupa Kupası maçından önce son derece faydalı.